Değerli izleyenler, küresel bakışın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Stüdyo Londra ile Avrupa özelinde değerlendirmeler yapacağız ve piyasalara yansımaları değerlendireceğiz. Şimdi hangi başlıkları takip ediyoruz, hangi haberler karşımıza çıkıyor, onlar üstünden yorumlamalar yapalım. İlk başlığımız Avrupa Birliği 1.8 trilyonluk bütçede uzlaştı diyelim. Evet, Macaristan ve Polonya'nın vetosu söz konusuydu geçtiğimiz haftalarda. Fakat Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde ülkelerde bu sefer karara onay verdi ve Avrupa Birliği kendi içindeki anlaşmazlığı bu yolla çözmüş oldu. Boris Johnson'ın açıklamasıyla devam edelim. Anlaşmasız Brexit ihtimali daha yüksek diyor Johnson. Avrupa Birliği'nden de yetkililer bunu söylüyor aslında. Hem serbest ticaret anlaşması konusunda hem de diğer konulardaki iletişimlerde sıkıntılar çıkabileceğinin sinyalleri gelmiş oluyor bize. Önümüzdeki süreçte yorumluyor olacağız getirileri. Devamında Airbnb'nin piyasa değerinin 100 milyar doları aştığını söyleyelim. Halka arz adımıyla beraber Airbnb'den gelen piyasa değeri de oldukça artmış oldu ve son başlığımız turizm devi tui 3 milyar euro zarar açıkladı. Turizm sektörünü ve bu zararı da az sonra değerlendiriyor olacağız. Evet, şimdi konuğumuzla devam ediyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Avrupa tarafıyla başlayalım isterseniz. ECB faizi değiştirmemişti ve varlık alım programının ise 500 milyar euro artırılması kararı çıkmıştı ama toplantıda 750 milyar euro artırılmasının da görüşüldüğüne dair haber akışları geldi. Siz nasıl yorumlarsınız ve nasıl ele alırsınız? Acaba 750 milyar euroluk ekstra alım daha iyi bir sonuç mu olurdu? Şu anki tabloyu ve olası o tabloyu nasıl karşılaştırırsınız?
Şimdi baktığınızda Avrupa tarafında da Amerika tarafında da küresel olarak bu teşvik paketlerinin alım programlarının devam etmesi gerektiğini, bu haberleri sık sık duyacağımızı daha önceden belirtmiştim. Tabii her şeyde olduğu gibi bunun da bir kararı var. Gidip de siz mesela bir ağrı kesici, ateş düşürücü alıyorsanız, parasetamol alıyorsanız bunun belli bir saati var. 8 saatte bir almanız lazım. Çok acil durumlarda biraz daha 6 saatte bire falan düşürürsünüz. Ama bunu daha fazla almanız size daha fazla fayda sağlamaz. Dolayısıyla 500 milyarlık yerinde bir alım söz konusu. Çok daha fazla bunun ayarı kaçırılırsa o zaman yan etkilerinden etkilenmeye başlayacağız. Halihazırda biliyorsunuz bu bono alım programlarından dolayı, varlık alım programlarından dolayı birçok kıymetin getirisi negatife geldi.
Kabaca 18 trilyon dolarlık bir bononun getirisinin eksi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz dünya çapında. Ve geçtiğimiz bir hafta içinde sadece bunun üzerine 1 trilyon dolarlık bir borç, yani negatif getirili borç geldi. Burada baktığınızda negatif getirili borç hepsi biliyorsunuz merkez bankalarının bütçelerine giriyor bunlar. Demek ki merkez bankaları buradan negatif faizden etkileniyor. Çünkü satın alımı yaptığı yerler piyasadaki işte bankalar, işte para fonları, hedge fonları vesaire bunlardan alım yapıyorlar. Halihazırda bankalardan gelen açıklamalara baktığımızda 2 gün önce JP Morgan'dan gelen açıklamada mesela biz bu seviyeler, bu getirilerde bonolara kesinlikle elimize sürmeyiz, bu seviyelerden alım yapmayız demişti. Yani piyasada bonoların tek alıcısı merkez bankaları. Onu da gereğinden fazla yaparlarsa faydasından çok zararı olacaktır. Dolayısıyla o tarafta da onun dengesini, ayarını tutturmaya çalışıyorlar. Devam edecektir bu tarz alımlar ama miktarının çok çok da artmasını beklemem açıkçası.
Bir de ECB Başkanı Lagarde açıklamasında dün enflasyona da dikkat çekti ve ECB sizce enflasyona yönelik hangi adımları atabilir?
Şimdi enflasyona yönelik adımlarda ECB ile ilgili çok ciddi bir durum yok biliyorsunuz. Şimdi Avrupa net üreten bir ekonomi, ihraç eden bir ekonomi olarak baktığınızda bütün Avrupa Birliği'ne, Euro bölgesine en azından. Sizin Euro olarak Euro'nun dolar karşısındaki değeri ya da diğer para birimleri karşısındaki değeri arttıkça elinizdeki ürünlerin fiyatı azalıyor. Zaten ciddi kriz var piyasada, pandemi var. Euro gidiyor 1.23, 1.24'lere vesaire yukarı çıkıyor. 1.30, 1.40'lara gidersek biz daha ciddi enflasyon tarafında sıkıntı göreceğiz. Yani deflasyona doğru gidecek Avrupa Birliği bir noktada. Bunu da çok istemiyorlar. Bunu nasıl önüne geçebilirler? Bir nevi işte bu bono alım programlarıyla, işte teşvik programlarıyla piyasadaki euro likiditesini artırarak, euro miktarını artırarak, zamanında Amerika'nın hani Çin'i suçladığı gibi sen işte döviz paritesinde manipülasyon yapıyorsun, kendi para birimini ucuz tutmaya çalışıyorsun diye bir kavgası vardı hatırlarsanız. Döviz işte para birimleri savaşları derdik bundan 3-4 sene önce. Ama şimdi aynı şey Amerika tarafında söz konusu. Amerika çok ciddi bir easing'e gitti, çok ciddi bir parasal genişlemeye gitti. Bunun üzerine doların değeri aşağılara geldi biliyorsunuz. 90-91 seviyelerine geldik dolar endeksinde. Ya dolar endeksinin yeri olarak çok ciddi hani değer kaybetmiş ya da değer kazanmış diyemeyiz. Neticede son 10-15 yıllık yıla baktığımızda tam orta seviyelerde bulunuyoruz. Ama Euro tarafına baktığımızda Euro'nun hem negatif faizi hem işte bu pandemiyle diğer ülkelere nazaran daha olumsuz etkilenmiş olması, özellikle İtalya, İspanya ve Fransa'nın bunu olumsuz etkiledi. Yani orada Euro'nun değeri üzerinden yapılacak oynamalarla belki enflasyon tarafında bir pozitif ayrışma gözlemleyebiliriz. Yukarı yönlü işte Merkez Bankası'nın hedefine yönelik bir hareket gözlemleyebiliriz. Ama Euro dolar paritesinde çok ciddi değişiklik olmadan orada enflasyonun düştüğünü, hatta yukarı doğru giderse deflasyona doğru hareket ettiğini de görebiliriz.
Peki Muhammed Bey, Avrupa Merkez Bankası'nın Euro likiditesini arttırması bu bağlamda başka hangi tür handikaplara neden olabilir?
Şimdi işte biraz önce bahsettiğimiz gibi yani likiditenin artırılması güzel bir şey. Özellikle kredi kaygısının yüksek olduğu dönemlerde. Kredi kaygısının yüksek olduğu dönem nedir? Bankalar işte bireylere, şirketlere kredi vermek istemezler. Ne olur? Gidip de kurumlar kendi aralarında kredi line'larını aşağıya çekerler, birbirlerinden alacaklarını vereceklerini mümkün olduğunca kısmaya çalışırlar. Böyle bir durum olduğunda da genelde piyasada bir likidite kuruması oluşur ve doğru düzgün iş yapılmaz. Hacim düşer, hacim düştükçe işte ekonomi küçülür, işte kurumların yaptıkları işlemler azalır, karlar azalır vesaire. Şimdi Merkez Bankası'nın burada yaptığı şey, arkadaşlar tamam siz anladık birbirinize güvenmiyorsunuz. Kim ölecek, kim kalacak, kim batacak, kim çıkacak buradan belli değil gibi bir kaygınız var. Bunu da anlıyoruz. Arkasındaki sebepleri de anlıyoruz. Ama biz size burada destek olacağız. Buradaki riski kendi üzerimize alacağız diye ciddi bir likidite sağlıyorlar, ciddi bir alım programına giriyorlar. Dolayısıyla bu bir süre daha devam edecek. İşte aşının uygulanması, ekonomilerin normale dönmesi ve onun neticesinde bu kredi riskinin azalması, kurumlar bazında karşılıklı kredi riskinin azalması ve onun üzerine ekonominin normale dönmesiyle olacak. O süre zarfında maalesef biz Merkez Bankası'nın işte iki dudağın arasından çıkacak beyanlara bakacağız, laflara bakacağız. Acaba öyle mi olacak, böyle mi olacak diye. Ve haberleri zaten geldiğinde hani Merkez Bankası faiz değişmedi, yeni alım programı açıklandı. Bunları bizim için güncel, sıradan haberler olacak. Hani nasıl Bağdat'ta bir patlama olması çok ciddi haber niteliği taşımıyorsa artık ama gidip de başka bir ülkede ufak bir olay olsa 3-4 saat haberlerde izliyoruz. Merkez Bankası'nın alım programı da böyle ilerleyecek gibi duruyor önümüzdeki sene boyunca.
Brexit'e gelecek olursak buradan anlaşmasız Brexit ihtimali daha yüksek görülüyor. Hem Boris Johnson bu yönde açıklamalar yaptı hem de Avrupa Birliği yetkililerinden böyle açıklamalar geliyor. Peki taraflar sizce hazır mı anlaşmasız ayrılığa?
Valla maalesef Brexit görüşmelerinde Avrupa Birliği ile İngiltere biraz çocuk gibi davranmaya başladı. Yani çok ciddi bir mesele üzerinde her gün yazı tura atar gibi bugün olumlu mu, bugün olumsuz mu diye haberler alıyoruz. Bundan 2 hafta önce hatırlıyorum, işte Johnson tarafından neredeyse anlaştık, işte ufak detaylar üzerinde görüşüyoruz. Ondan önce işte Avrupa Birliği'nden benzer haberler gelmişti ama 1,5 ay öncesinde de bugün geçtiğimiz ana başlıkları yine geçiyorduk. Gidip de işte anlaşmasız Brexit olma ihtimali yüksek, biz burada anlaşamayacağız galiba falan gibi. Şimdi nasıl bir maçın son dakikalarında böyle seyir birdenbire değişir, işte altın golü var, bilmem nesi var, birdenbire kimin kazandığı değişir maçı, ne olup olmadığı belli olur. Maalesef biraz ona çevirdiler. Nasıl çocuklar hani bir dakika kavga ederler, 5 dakika sonra bir bakmışsınız güle oynaya vakit geçiriyorlar birbirleriyle. Avrupa Birliği ile İngiltere'nin bu Brexit görüşmeleri maalesef oraya döndü. Maalesef diyorum çünkü iki taraf için de önemli olan bir süreç. İki taraf da kendi isteklerinde çok ciddi ısrar ediyor, geri adım atmıyorlar ve bakıyorsunuz mesela düşen haberlere piyasada. Normalde akşam yemeğinde bilgilendirilmesi gereken, daha uzun süre bilgilendirilmesi gereken Merkel'le Macron'un sabaha doğru, bu liderler zirvesinden sonra sabaha doğru 10 dakika sadece bir brief edildiği yönünde, özet geçildiği yönünde. Dolayısıyla orada yine haber akışı çok volatil olmaya devam edecektir. Çünkü bu sadece evet hayıra bakıyor biliyorsunuz senenin sonunda. İngiltere bunu uzatmak istemiyor. Yeni yılda tekrar acaba şöyle mi yapsak böyle mi yapsak diye bir uzatmaya girmek istemiyor. Dolayısıyla sene sonuna doğru bakacağız. İmza atıldı ya da atılmadı diye net bir haber geçecek yılbaşında ya da yılbaşından bir hafta önce. Ama çok da dijital bir haber baktığınızda ya atılacak ya atılmayacak. Yani ortası bir yerde gözükmüyor gibi duruyor. Ama hali hazırda İngiltere tarafında ne işlem yaparsanız yapın, neyle ilgili araştırma yaparsanız yapın, kişisel olarak, şirket olarak size her zaman için hükümetin Brexit'e hazır mısınız? Şu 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 soruları cevaplayın, biz size ne yapmanız gerektiğini söyleyelim gibi bilgilendirme notları geçmeye başladı son 2-3 haftadır zaten. Dolayısıyla bu tarafta ne olur ne olmaz diye siperler kazılmış durumda. Brexit'ten anlaşmasız, Avrupa Birliği'nden anlaşmasız çıkma yönünde İngiltere kendini hazırlamış durumda duruyor. Hani Avrupa Birliği de hani böyle baba evladını reddeder ya anne baba. Ya olmazsa olmasın, tamam ben de üzüleceğim ama benim istediğimi yapmıyorsa hiç o zaman görüşmeyelim moduna girmiş noktada. Dediğim gibi Almanya çok olumsuz etkilenmez belki bu dönemden ama Fransa'nın çok çok daha olumsuz etkileneceği, diğer ülkelerin, ufak ülkelerin özellikle çok çok olumsuz etkileneceği bir sürece giriyoruz. İngiltere de olumsuz etkilenecek ama 6 aylık, bir senelik bir fetret devrinden sonra, bir sıkıntılı dönemden sonra yine her şey rayına oturacaktır. Ama çok sert satışlar görürüz anlaşmasız çıkış olursa. Keza bugün gördüğünüz %1'lik bir satış söz konusu sadece pound dolar paritesinde.
Buradan aşı çalışmalarına bakalım isterseniz. Amerika'dan önemli bir onay geldi. Pfizer'la BioNTech aşısına onay verdi Amerika. İngiltere zaten vermişti. Piyasalardaki yansımalarda dalgalanmalar ya da değişiklikler öngörür müsünüz önümüzdeki dönemde? Rusya tarafından da çalışmalar var çünkü. Orada da üretilen ikinci korona aşısının üçüncü faz klinik deneyleri başlamış oldu. Onun etkilerini de ayrıyeten görür müyüz?
Şimdi baktığınızda Almanya'nın aşısı tüm dünyada kullanılmaya başladı. Pfizer'ın aşısı özellikle. AstraZeneca da diğer taraftan Sputnik aşısıyla bir karışım çalışması yaptığını açıkladı. Bu şu açıdan önemli. Şimdiye kadar Batı dünyasında Rus aşısına biraz ya tabii tabii buldunuz şeklinde yaklaşılıyordu. Eğer AstraZeneca gidip de Rus aşısını birleştirmeye çalışıyorsa bir demek Rus aşısında ciddi bir potansiyel var. Çalışıyor demek ki. Rusya da bu işi becerdi. Diğer taraftan da aslında çok soğuk savaşta karşıt taraflar gibi duran Rusya ve Batı dünyasının sağlık konusunda birbiriyle işbirliğine gidebileceği anlamına geliyor. Bunlar çok ilginç gelişmeler. Ama diğer taraftan da tabii bu aşı iyimserliğiyle piyasada çok ciddi toparlanma yaşamıştık. Genel bir gösterge vardır. Hani bu küçük yatırımcılar dediğimiz retail investorlar tarafında ne kadar insan endekslerin yukarı gitmesini bekliyor, ne kadar aşağı gelmesini bekliyor diye. Ve genelde de küçük yatırımcıda şöyle bir mantık vardır. Bir şey çok çıktı düşecek, çok düştü çıkacak gibi. Yani çok çıkmasının ya da düşmesinin arkasındaki dinamikleri incelemekten ziyade belli bir yüzde değişimle onun tersine pozisyon almayı bir nevi teknik olarak kullanırlar retail investorlar. O tarafa baktığımızda mesela bugüne kadar çok çıktı düşecek dedikleri hisse senedi endekslerinde yukarı yönlü beklentiye girmişler. Baktığınızda aslında zaten yukarılardayız. Demek ki orada hali hazırda yeterince alacak insan kalmamış. En son alıcılar da hani trene atlamaya başlamış. Dolayısıyla çok ince bir buz üzerinde yürüyor hisse senedi yatırımcıları. Diğer taraftan piyasada likidite var, bu nereye gidecek diye bakıyoruz. Biraz önce bahsettik. Merkez Bankası zaten bu likiditeyi götürüyor, bonolara yatırıyor. Bonolarını satın aldığı kurumlarsa artık bonolara girmek istemiyorlar. Hisse senetlerinde de çok ciddi bir değerleme dengesizliğinin olduğunun farkındalar. Bir kısmını emtiaya göndereceklerdir, bir kısmını da nakit olarak tutacaklardır ya da belli gelişmekte olan piyasaların para birimlerine doğru yönlendireceklerdir diye düşünüyorum. Zaten fiyat hareketlerinde de bunları gözlemliyoruz yavaş yavaş.
Bir de halka arzlara bakalım isterseniz. Airbnb'yi önceki programlarımızda da konuşuyorduk aslında. Bu halka arz adımıyla beraber piyasa değeri 100 milyar doları aşmış oldu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz ve halka arz meselesini biraz detaylandırabilir misiniz? Piyasa değerini özellikle bu kadar arttırmasındaki önem nedir?
Ya şimdi baktığınızda tabii ortada tabii güzel şeyler bunlar. Halka arzdan sonra fiyatın iki katından daha fazla yukarıya gitmesi yatırımcılar için güzel. Şimdi ortada oturmayan rakamlar var, yerine oturmayan. Hani et buradaysa kedi nerede, kedi buradaysa <laughs> et nerede diye. Şimdi bunu halka arz eden kurumlara bakarsanız dünyanın en büyük yatırım bankaları. Halka arz şöyle çalışır. Bir şirket gider, bir yatırım bankasını tutar, görevlendirir. Der ki ben hisselerimi halka arz etmek istiyorum. Şirket de gider, bunun işte yatırım bankacılığı tarafı, mergers and acquisitions, satın alma, birleşme vesaire tarafı. Gider der ki biz senin şirketini değerledik, senin şirketin değeri işte şu kadardır. Bizce şu fiyattan çıkman lazım. Eğer bu fiyatın altına gelirse biz bunun bu kadarını almayı taahhüt ederiz. İşte piyasa yapıcılığını taahhüt ederiz. Yani piyasada çok alımı satımı olmazsa likidite sağlarız vesaire gibi değişik koşulları var. Yani çok komplike bir proses ama basitleştirerek anlatayım. Şimdi orada bakıyorsunuz ilk çıkan haberler 40-45 bandında çıkacağı yönündeydi Airbnb'nin. Sonra banka dedi ki ya işte talep çok daha iyi, demek ki bunun yukarıda gelmesi lazım. En sonunda bir 68 ile çıktı, 68 dolarla. Bir bakıyorsunuz piyasaya çıktı, 160 dolara kadar gitti. Zannedersem 144 dolarda kapandı. Yani iki katından daha fazla bir noktada kapandı. 40-45 milyar dolar değerlemeyle çıktı. Birdenbire bir gün içinde şirketin değeri 100 milyar dolara çıktı. Şimdi bahsettiğimiz 40 milyar dolar, 100 milyar dolar gibi rakamlar ufak tefek rakamlar değil, yani çok ciddi rakamlar. Yani Türkiye'nin ekonomik büyüklüğü hani 700-800 milyar dolar derseniz şurada Airbnb'nin değişimi Türkiye gayri safi milli hasılasının %6'sı 7'sine denk geliyor. Ya burada bankalar oturup da doğru düzgün şirketin değerini hesaplayamıyorlar ya da insanlar bankalara güvenmiyor, bunun değerinin çok daha iyi olduğunu düşünüyor. Ya bir balon var ya işte uzman dediğimiz insanlar bunun değerini bilmiyor ya da yatırımcı dediğimiz insanlar bunun değerini bilmiyor. Burada bir dengesizlik var bir. İkincisi, çok hızlı hareketlerde, çok volatil hareketlerde dünyadaki en büyük kural, evrendeki en büyük kural arz talep. Tabii ki bir arz gelmiş, bir fiyat yukarıya çıkmış vesaire. Çünkü halka arzlarda direkt son kullanıcıya bunun ulaşması kolay değil. Siz gideceksiniz, belli bir talep bırakacaksınız. İşte 1 milyon hisse talebi bıraktınız. Size 5.000 de gelebilir, 10.000 de, 1 milyon hisse de gelebilir. Bu gibi güzel halka arzlarda yatırımcılara alokasyon yapılması ihtimali biraz daha küçüktür. Şimdi demek ki burada birileri bunun çok iyi prim yapacağını biliyordu. Bir yerlere aloke ettiler. Yani çok spekülasyonu da yapmak istemem elimde yeterince veri olmadan da. Burada oturmayan bir şey var neticede. Önümüzdeki günlerde bakacağız. Facebook'ta da benzer hareketler yaşamıştık. İşte çok düştü, tekrar yukarıya çıktı vesaire.
Gide gele bir noktada kendi değerini buldu. Airbnb'de de göreceğiz ama biliyorsunuz hali hazırda pandemi var. Yani çok insanlar gidip de Airbnb tutmuyor şu an ya da Airbnb'nin masrafı, işte aradaki temizlik masrafları vesaire, hani hijyen açısından, virüs açısından birçok ekstra şeyi çıkacak, kalemi çıkacak, masraf kalemi. Onlar ne kadar değerlendirildi bilmiyorum. Çok popülist bir yaklaşımda mı aldılar yatırımcılar? Sadece dikkatli olmak lazım. Bir şey bir günde iki katına çıkıyorsa ertesi gün yarısına inebilir. Üçte birine inebilir yani. Böyle bir sıkıntı var.
Muhammed Bey, süremizin sonuna yaklaşıyoruz ama bir de sektörlere bakalım isterseniz. Havacılık sektöründen zaten bahsediyoruz ama turizmde bu dönemde özellikle ciddi zarar gören sektörlerden ve uzmanlar belki de 2025'e kadar toparlanmalar olmayacak burada diyorlar. Örneğin bir turizm devi tui 3 milyar euro zarar açıkladı. Siz nasıl ele alırsınız? Gerçekten de önümüzdeki 3-4 sene içinde toparlanamama imkanını görür müsünüz bu sektörde?
Şimdi burada işte kendi içinde çok ciddi bir sıkıntıya giriyor sektör. Şimdi yine bahsettiğimiz rakamlar 3 milyar euro dediğimiz eder size kabaca 4 milyar dolar. Hatırlarsanız hani IMF yardımlarında vesaire bile gelişmekte olan ülkeler 4-5 milyar dolar, 10 milyar dolardan bahsedilir. Bunlar çok ciddi rakamlar. Baktığımız zarar mesela 3 milyar euro dediğiniz biraz önce bahsettiğimiz Airbnb'nin bütün piyasa değerinin %4'ü 5'i. Anlatabiliyor muyum? Orada o açıdan baktığınızda nasıl toparlanacak bu? Çok ciddi zarar etmiş. Önümüzdeki yıllarda çok ciddi kar etmesi lazım ki toparlansın. Ciddi kar etmesine baktığımızda demek ki ya fiyatlarını artacak ya servislerini biraz daha kategorisini değiştirecek, işte hedef kitlesini vesaire değiştirecek. Bunun için de insanların bunu ödemeye hazır olması lazım, değil mi? Ama neye alışmıştık? Niye bu turizm şirketleri bu kadar para kazanıyordu? Çok ciddi varlıklı olmayan insanlar bile rahatlıkla gidip tatile gidebiliyordu. İşte uzak ülkelere, egzotik lokasyonlara gidip tatilini yapabiliyorlardı vesaire. Şimdi fiyatı artırsanız gelen insan sayısı azalacak. Fiyatı düşük tutsanız kar marjınız düşük olacak. Kaç sene içinde bunu toparlayacaksınız? Bunların hepsi maalesef o kadar bilinmeyen şeyler ki. Bir taraftan tabii bilinmeyen şeyler ama şunu söylemek için çok uzman olmaya gerek yok. Evet, turizm sektörünün, hava yolları sektörlerinin toparlanması en az bir 4-5 yıl alacaktır. O da ayakta kalırlarsa. Ayakta kalmaları da zaten tamamen teşvik paketlerine ve devlet desteklerine bağlı şu an. Siz gidip de bir zaten pandemiden önce mesela KLM'le, işte Air France'la bilmem ne, bunların hepsi ciddi sıkıntılar yaşayan hava yolları. Hava yolları şirketlerinin dünyada neredeyse zaten %30'u belli bir sınırda yaşıyor. Tamam, bugünü kurtaralım, yarın bir gün büyüyeceğiz, daha fazla kâr edeceğiz diye. Birdenbire hepsi çok ciddi darbe aldılar. Ya da turizm ağırlıklı Ekonomisi olan ülkeler çok ciddi darbe aldılar. Şimdi Maldivleri düşünün yani. Maldivlerin ürettiği herhangi bir şey yok ki. Turist gelirse geliyor, gelmezse ekonomi sıfır. Ya da bir Yunanistan'a bakın. Çok çok ciddi bir gelir turizmden geliyor çünkü Yunanistan yani ne endüstri tarafında çok ciddi bir üretim yapar, ne eğitim tarafında, ne de ne bileyim finans tarafında. En büyük getirisi, geliri turizm tarafında. Dolayısıyla o yapısal sorun devam edecektir. Hem sektörde hem de bu sektöre ağırlıkla bağımlı olan ülke ekonomilerinde diyeyim.
Muhammed Bey, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İyi hafta sonu.
Görüşürüz. Sağ olun size de. Değerli izleyenler, Stüdyo Londra'yı burada noktalıyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik her zamanki gibi hem küresel gelişmeleri hem de piyasaları değerlendirdik. Şimdi gün sonuyla Özlem Karakulukçu sizlerle olacak. Görüşmek dileğiyle.